Şurada hemen ısırgan var. Ondan da koyacağım ot kavurmasına karışık. Şurada da var. Evet, esas burada e, sütlü ot buldum. Onu almak istiyorum. Teşekkür ederim. Şurada ballı babalar var. Şunu söküp atayım. Bu zehirli arkadaşlar, bu yenmiyor. Ee, şu ballı babalardan alayım birkaç tane. Bakın şuralarda yabani sarımsaklar var. Ee, ve şurada yine bunu da almak istiyorum. Kara hindiba. Bunu dağıttım herhalde. Ee, tuzlayıp yemesini çok seviyorum. Onu öyle yiyeceğim. Şurada yabani sarımsaklardan da koyalım içine birkaç tane. Şurada bir yerde görmüştüm yine. Bakalım. Şurada da var. Şunlar kuş otu arkadaşlar ama şey olmuş yani, küçükler, güzel değiller. O yüzden şurada ballı babalar var, onlardan da alayım birkaç tane. Yine şurada sakarcalar var arkadaşlar. Birkaç tane de sakarca çıkarmak istiyorum. Ot kavurmasının içine koymak istiyorum. Sakarca da çok güzel oluyor. Bazı arkadaşlar kökünden alıyorsunuz biter e, diye yorumlar yapıyorlar. Arkadaşlar bakın bir kökte kaç tane çıkıyor. O kadar çabuk çoğalıyor ki. Küçükleri kalıyor zaten. Seneye onlar da büyüyor. Korkmayın, bitmiyor. Çok çok var bizim bahçelerimizde, öyle hani nesli tükenecek bitecek gibi değil. Koptu başı. Neyse tamam. Bakın her yer sakarca, her yer sakarca.
Bakın küçük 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 bir arada o kadar çok ki. Ben bunun bir tanesini alacağım. Şu diğer küçüklerini kendi tarlama atacağım. Orada da büyüsünler diye. Hiçbiri ziyan olmuyor, korkmayın. Çok fazla uğraşmayacağım zaten. Birkaç tane alsam yeterli olur diye düşünüyorum. Onu kökünden alamadım. Şurada var bir tane, ona bakayım. Bazılarının kökleri de derine. Evet, bunu da alamadım. Bak bunlar çoğalacak seneye. Birken beş olacaklar mesela. Bakın şuralarda kapanmışlar, çiçekleri çok görünmüyordu. O kadar çok ki. Dediğim gibi bizim bahçelerimizde çok fazla oluyor. Şunlara bakalım. Ha, bakın büyümüş. Soğanları büyümüş güzel. Kalanlar yine çıksın seneye. Şurayı bir gevşetelim bakalım. Durum nedir? Ha, kökleri derindeymiş. Şu çiçeklerini alayım. O yüzden gelmedi kökü. Olsun. Şuraya bakalım. Oo, çok derindeymiş ama çıksaydı var ya, çok büyük olmalıydı bunun kökü. Çok büyükmüş yani. Kökü ne kadar bakalım. Evet. Önemli olan soğanı, yani e, tencereye koyduğumuzda yer tutan soğanı bunun. O yüzden soğanı büyük olanları tercih ediyoruz. O da güzeldi. Yanında hemen kaz ayağı ve üzerinde bir tane sülük bey var. Biz hemen sülüksüz tarafından bakalım çıkacak mı kökü? Çıkmadı. O da çok derinde. Şöyle başka bir bitki varmış dibinde. O tuttu onu, gelmesini engelledi. Bakın şurada tirşik otu ocağın içinde o kadar çok olmuş ki. Bazı izleyicilerim tirşik otuna imreniyorlar. Hani keşke orada olsaydım, toplasaydım diye. Biz hiç hiç yemiyoruz. Dokunmuyoruz yani tirşik otuna. Nasıl yendiğini bilmiyoruz, yendiğini bilmiyoruz.
Ben de sosyal medyadan öğrendim onun yendiğini. Bizim çevremizde onu tüketen, yiyen hiç kimse yok. Da güzel bir tane buldum. Yanında da fındık bakın. Ama içi yok. Fındık ağaçlarının dibindeyiz çünkü. Fındık bahçesindeyiz. Oo, bu çok güzelmiş. Bunu sevdim. Şurada da var. Onları evde ayıklarım. Biraz da sakarcamız oldu şimdilik. Bakalım başka neler var. Bir de şunu denemek istiyorum. Bakalım. Bunda durum nasıl? Evet, o da derinde. O da derinde gelmiyor. Oo. <laughs> Güzel. Derindeydi ama çıktı. Şimdi şunlardan da koymak istiyorum. Ot yemeğimin, kavurmamın içine şöyle uçlarından bakın. Bu da çok lezzetli bir ot. Arkadaşlar. İsmini tam olarak bilmiyorum. Ben tavşan kulağı e, diyordum buna. Ama bu yörede buna koyun gözü diyormuş bazıları. Ee, yani ben tam adını bilmiyorum aslında. Öyle söyleyeyim size. Ama çok lezzetli bir ot. Yine şurada da karşıma çıktı. Onları da alalım. Hemen şuradan e, şu iri olanını bir tane de pırasa almak istiyorum. Ot kavurmamın içine koyacağım. Şöyle biraz köke yakın keseyim. Evet. Bir tane yeter diye düşünüyorum. Soğanla kavuracağım zaten. Evet, hemen şuradan şey aldım. Marul aldım ben. Ee, arkadaşlar marulumdan. Size marulumu da göstereyim nereden aldığımı. Şöyle bakın. Şurada marulum var. Çok güzel büyüdüler. Aralarında baklalar var. Onlar maruldan büyüyememişler. Ee, şimdi marulları işte Ramazan dolayısıyla tüketelim. Baklalarım da büyüsün. İnşallah olacaklar. Yeşil soğanlarım da olmuş. Yapraklarından birkaç tane de ondan alayım. Gene kuru soğan da koyarım. Bunun da lezzeti çıksın içine.
Evet. Yine şurada görüyorum. Şöyle çiçeği. Yine bu otlar çok, yaprakları büyümemiş çok ama içine katmak için şöyle almak istiyorum. Şurada kaldirik çiçeği görüyorum arkadaşlar. Ee, ama biraz yokuşun üstünde kaldı. Oraya çıkabilecek miyim? Bıçakla almaya çalışacaktım ama oraya ulaşamayacağım maalesef. Ee, o yüzden şöyle alacağım. Evet. Aldım. İki tane buldum. Şurada gördüm. Şöyle köküyle alıyoruz biz. Tekrar yerinden çok çıkıyor dem- demişlerdi bir videomda. Ee, ben de şimdi öyle yapacağım bakayım. Bakın şurada. Şurada yeni çıkıyorlar. Şöyle. Ben de birkaç tane böyle köküyle alayım bakayım nasıl olacak. Aslında biz köküyle almıyoruz bunları. Yaprakları büyüdüğünde yapraklarıyla birlikte alıyoruz ama bir e, takipçim e, biz kökünden böyle kazarak alıyoruz. O yerinde, yerinde e, çoğalarak ikisi üçü birlikte çıkıyor o zaman demişti. Bir de böyle denemek istedim birkaç tane. Burası full diken. Yukarılar full diken. Bakın arkadaşlar, yaprakları da büyümüş bu. Yeni. Bu seneki yapraklar onlar bence. Arkadaşlar yine birkaç tane de kaz ayağı otu alalım şöyle. Yanlışlık yaptım ben onu. Bıçağım nerede? Bıçakla kesmeliydim tabii ki. Şöyle. Evde temizlerim. Birkaç tane koyayım içine. Bakalım buralarda. Şuralarda bayağı bir var.
Bu arada yağmur değil de çise. Çise hızlanmaya başladı. Çabucak şunlardan birkaç tane alıp gideyim. Bu kaz ayağı otu arkadaşlar. Bilmeyenler için. Şöyle köklü. Şurada da güzel. Onu da alayım. Bunları evde temizleyeceğim. Şurada kaz ayağı bayağı bir gelişmiş. Onu alayım. Şurada da var. Buralarda çok var. Hep var. Şu da güzel görünüyor. Bunu da alalım. Aldım. Şurada da var. Onu dağıttım. Şöyle. Ben galiba bırakıp bahçeden çıkamayacağım. O da güzel, bu da güzel diyerek. Arasında da sakarca otu çıkmış. Ama hava bozuk olduğu için kapanmış akşamları ve e, hava bozuk olduğunda sakarca otları yumuluyorlar. Kendilerini saklıyorlar. O yüzden onu almayacağım. Topladığımı e, göstermek istiyorum. Şöyle sütlü diken otum var. Bir tane bulabildim ama e, gayet gelişmiş, gayet güzel. E, pırasa aldım yine tarlamdan. Şurada yabani sarımsaklarım var. Yabani sarımsak bulmuştum. E, şuraya birkaç tane lavada aldım. Burada ballı babalar var. Isırgan var. E, şurada da Bu otlardan var. İsmini tam olarak telaffuz edemiyorum. Bir tane de kuş otu almışım. Evet, onu da yine bırakmak istemedim. Ee, burada sakarca buldum bir kısım. Hepsi değil. Şöyle üstünden göstereyim size. Evet, bu kadar sakarca buldum. Tarlada çok var bahçede ama ben bu kadar e, sökebildim. E, şurada kaldirik çiçeklerim var birkaç tane. Kaldirik otu var. Kaldirik otunun yine böyle taze yaprakları var. Altı e, full kaz ayağı otu arkadaşlar. Ben şimdi bu otlarımı birlikte e, hepsini birlikte karıştırıp güzel bir ot kavurması yapacağım akşama. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki de geldiniz kanalıma. Hoşça kalın arkadaşlar.